Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft'ın yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Dünkü videoyu bayağı bir beğendiniz arkadaşlar. Ağrı Dağı'na başlamıştık ve Ağrı Dağı'nı her bölüm gitgide daha da büyük yapacağız. Anasının a- kadar çıkacak arkadaşlar. Bu arada küfürlü olan videolarda arkadaşlar şu dikkat
Dikkat! Bu seri
uyarısını veriyorum. O yüzden de artı on sekiz olduğunu anlayın diye videonun. Artı on sekiz dediğim biraz küfürlü, hani biraz dikkat edin. Bunu ananızın babanızın yanında izlemeyin dediğim videolara genelde koyuyorum arkadaşlar. Her videoyu koymuyorum. Minecraft devam etsin istiyorsanız arkadaşlar sizden bu videoyu on bin like bekliyorum. on bin like atarsanız seri otuz dakikaya çıkar, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün neler yapacağız? Bugün yine manyak şeyler yapacağız. İlk öncelikle şehrimizin gelişmesi adına yeni arabalar eklenecek. Biliyorsunuz ki TOG arabasını yapmıştık. TOG arabası burada bu şekilde duruyor ve yolu gitgide daha da uzatacağız arkadaşlar. O yüzden onun malzemeleri topladık. Oha, Burak biraz laglı arkadaşlar. Bende mi sıkıntı var? Galiba biraz bende sıkıntı var. O yüzden arkadaşlar bu yolu bir uzatacağız. Onun haricinde zırhımı artık daha da güçlendireceğim. Onun haricinde bir sonraki bölüm muhtemelen Cumhurbaşkanlığı seçimleri olacak. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimleri için şu an üç kişi var. Berra'nın da olması gerekiyor, Alias'ın da olması lazım. Fakat şu an Domalan Burak ve Garloş var. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi abi sen.
İyi hacı.
İyi vallahi bizde moruk. Ee, ne olsun. Bu arada Burak'ın sesi gelmedi. O da iyi abi sen dedi. Garloş iyi moruk dedi. Şimdi neden Garloş'a o sana sormadan söyledin demeyin. Ben duydum, siz duymamış olabilirsiniz belki. Evet. Şimdi ben şurayı hemen hızlı bir şekilde kırıyorum. Burası zaten oha denizmiş lan. Burayı Garloş kapatmış. Bu yolu hemen bir uzatalım abiler. Buraları bir uzatalım. Çünkü artık bu yola bağlansın. Şöyle ben hızlıca şey yapıyorum. Burayı hemen hızlıca yapalım moruklar. Çünkü artık şehrimiz daha da gelişmiş bir şekilde gözükeceği için ne olması gerekiyor? Oha bayağı bir şey toplamışsın ha Burak. Bunları niye bu kadar topladın oğlum?
Evet, evet.
Manyak mısın oğlum?
Abi tam yettiği kadar ya.
Oğlum ne yettiği kadar bu kadar şeyi niye topladın sen? Manyak mıdır nedir?
Abi gelecek için.
Arkadaşlar bu arada e, ben bir araba satın almak istiyorum fakat kendim yapamam. E, ben kendi bu pert olan arabamı benim biliyorsunuz ya. Benim pert olan, benim bende çok büyük bir mazisi olan bir araba. O arabayı yapması için Burak'a para ödeyeceğim arkadaşlar. Burak da araba konusundan çok iyi anlıyormuş ve Burak'a yaptırıp parasını ödeyeceğiz. Evet, yani gayet güzel oldu yolumuz. Bayağı artık uzun. Şu an sadece bir tane araba var. O da yeni çıkacak olan Türk otomobili TOG arkadaşlar. Gerçekten param olsa şu yeni sedan modelini alırdım. Fakat param yok arkadaşlar. Hatta altı yüz bin T L borcum var. Aldığım evin borcunu ödüyorum. O yüzden de arkadaşlar param yok, alamıyorum. Ama eğer ki olsaydı sedan modelini ilk alanlardan biri olabilirdim. Evet gençler, şimdi ben bir arsa almak istiyorum. Burak buradasın değil mi?
Buradayım abi. Ne oldu?
Burak bir tane arsa var hacı. Ben oraya çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Bana kaça satarsın ve sen kaça aldın orayı gerçekten bilmek istiyorum açıkçası. Bir dakika. Yanıma bayağı bir zümrüt aldım. Ben artık arsa zengini olmak istiyorum Burak.
Hangi yer abi?
Arsa zengini. Gideyim ben sana göstereyim.
Anlaşırız.
Gel benimle Burak.
Bu benim Burak'a sattığım arsadan mı bahsediyorsun?
Aynen, senin Burak'a sattığın arsayı almak istiyorum abi.
Oo.
O arsa güzel arsa.
Anlaşırız abi.
Kaça aldın sen orayı Burak?
Aa ben orayı üç buçuğa aldım. Şimdi.
Ha, bana kaça satarsın abi? Sen ne yapacaksın oğlum?
Dört buçuk.
Oha dört buçuk çok oğlum. Üç buçuk ne oğlum?
Abi şimdi
Şu küçücük arsa, s- kadar arsa.
Dikkat! Bu seri hiçbir Minecraft serilerine benzemez.
Pavyon, kumarhane, gece kulübü, otele kız atma gibi fanteziler içerir. Futuk kanalı ile karıştırmayın. Çünkü ben Y B J, psikopat, ruh hastası ve şerefsizim. Ama dürüstüm. Beni örnek almayın.
Tamam.
Abi burası öyle deme. Her yere bakıyor.
Yani nereye bakıyor, nereye görüyor? Akvaryumu görüyor. Bir de piramit gibi bir boktan bir yapıyı görüyor. Bir de camiyi göremiyor.
Camiyi de görüyor.
Bir dakika, ben oraya geleyim mi? Camiyi görebiliyoruz mu bakayım.
Tabii lan.
Camiyi de mi görüyor?
Burak cami için aldı burayı zaten.
Tabii tabii.
Cami için mi aldın lan burayı? Lan bırak.
Tabii abi.
Bakayım. Yani yapılan yapı en azından şu ortası şurası olacağı için camiyi görmesi mümkün değil. Yapılan yapının balkonu şu tarafta olursa camiyi görebilir. Ama küçük bir arsa. Burası üç buçuk stek etmez.
Abi bak şöyle düşün. Bak mesela bu arkaları ileride ne olacak? Metropol olacak. Bu taraflar da şimdi buralar mesela full ağaçlık. İleride buralar bina olsun, ev olsun.
Sen kaça satıyorsun bro?
Yani bu abi benim bu işten kar etmem için sana en az dört buçuğa veririm burayı.
Onu söyle. Oha oğlum, dört stekte anlaşalım. üç buçuğu almışsın, dört stek en azından otuz iki şey zümrüt karın olur.
Evet.
dörde veriyorsan alayım, vermiyorsan almıyorum kardeşim.
Sarmıyor. Asla almıyor.
dört, dört buçuk çok pahalı. dört diyorsan alayım. dört demiyorsan dört oğlum, dört.
Abi dö- gel dört on altı.
Ben dördün üstüne vermem. üç buçuk siteye almışsın ve burası daha gelişmemiş bir yer. Garloş bu arada şu an alacağım arsayı daha da kötü yapıyor.
Yok.
Yapıya zarar, şu an yapıya zarar veriyor.
Şu an yapıya, yapıya değil, arsaya zarar veriyor. Bunun bir yaptırımı yok mu?
Düzeltiyorum.
Düzeltmen lazım abi. Burası bir arsa ve sen şu an yapı, alınmış bir arsayı birden lekeledin.
Hayır ya, ne lekelemesi.
Tamam Burak, veriyor musun dört site? Vermiyorsan ben gidiyorum baba. dört stek bir, dört stek üstü bir zümrüt vermem. Haberin olsun.
Tamam. otuz iki o zümrüt otuz iki zümrüttür.
Tamam, veriyor musun yani?
Veriyorum.
Tamam abi. Ben o zaman alabildiğim kadar alıyorum abi. Şunları hatta çevireyim. Oha, bayağı bir isteğim var. Şöyle bir verdim. Şöyle iki verdim. Oğlum ne yapıyorsun Garloş?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Full. Neyse üçüncü. Oğlum bir dur la. Vallahi ölmek istiyorsun Garloş ha.
Tamam tamam.
Ölmek istiyorsun. Oğlum bir de bu su nasıl böyle yamuk akıyor?
Ben koyuyorum hacı çünkü.
O nasıl olabilir ki? Üçüncüyü verdim, al dördüncü. Bu da.
Eyvallah abi. Hayrını gör.
Tamam, ben burayı hemen abi tabelayı alıyorum. Burası Y B J'nin arsası. Dokunanı s*** neyse. Y B J Y aittir.
Y'ye ait midir?
Y B J'ye aittir. Evet, bu arsa benim arkadaşlar. Bu arsayı ileride bir şeyler yaparım. Biraz pahalıya mal oldu. dört stack gerçekten küçük kadar arsa için biraz fazlaydı. Yani bir de burada çok kötü yapılar var.
Abi
Garloş'un yaptığı yapılar. Baksana abi.
Ya yeter lan, yap, yapılarıma kötü deyip durma ya.
Ama abicim neyse, şu an yatıyoruz mu? Yatalım.
Yaptım ben.
Garloş senin bir tane evinde yatıyorum. Kaç para yatmak? Şu an uzaktayım diye burada yatıyorum.
Bedava.
Bedava mı?
Ha o küçük evlerde mi? Onlar beş zümrüt.
Tamam, beş zümrütünü gel vereyim.
Yattım moruk.
beş zümrüt ama her bölüm başı. Her sabah akşam olduğu zaman alıyorum.
Tamam bir kere yattım, beş zümrütünü vereceğim. Uzaktayım diye evime gitmeye üşendim.
Aa, gitseydin acı, beni bağlamıyor.
Tamam beş zümrüt veriyorum işte. Vermiyorum demiyorum. Veriyorum beş zümrütü.
Her bölüm, her bölüm vereceksin.
Tamam her bölüm diyorsun işte, tamam. Bir kere yattım. Kaç tane verdim? Oğlum bu kiralık değil mi? Bir günlük. Ne alakası var her bölüm?
Hayır, bu bu seri boyunca kiralık. Bir kere kiraladığın zaman hep kiralamış oluyorsun.
Lan oğlum kir... Abicim ben bir gece yattım ya. Sen bir oteli kiraladığında hep ömürlük mü kiralıyorsun yoksa bir kerelik mi kiralıyorsun?
Hacı burası otel değil yalnız.
Oğlum ne orası?
Orası küçük pansiyonlar.
Tamam pansiyonda da bak gerçek hayatta. Oğlum kim vurdu bana? Ya abi illa ölüm istiyor. Burak sana soruyorum abi. Pansiyon kiraladığında bir kere mi kiralarsın, bir gecelik mi? Yoksa ömür boyuluk mu?
Abi bana da aynısını yaptı. Ben dedim ki ben e, kiralıktan çıkamıyor muyum? Bana şey dedi işte ya benimsin ya kara toprağın artık çıkamazsın kiralıktan
Bu arada
<laughs>
dedi.
seni net dolandırmış abi. Bu hiçbir Türkiye'de. Bak burası Türkiye değil mi abi? Burası Türkiye. Daha önceden kendisi otelde kalmamış, pansiyonda ya da arkadaşımız. Bilmiyor böyle kuralları. Vallahi önüne geleni keklemiş.
Allah alacağım senden de.
Ya beş zümrüt niye vereyim her gün? Ben bir, ben bir de kiralamak bile istemedim. Bir kere uyumak istedim sadece.
Uyumayacaktım kardeşim. Benim olayım buydu.
Ya abi tamam, ben de o zaman benim arsama girdin. Ee, az önce ezdin ya. Her bölüm başı yirmi beş zümrüt verecektim.
Ee?
Girmeyecektin abi. Ben de böyle bir kural koyuyorum o zaman. Bana az önce bedava dedin sen bir de, bedava.
Hayır hayır, evimde bedava.
Ben uyurken, ben uyurken bana bedava dedin.
Onlar pansiyon.
Ben uy- uyuduktan sonra bana bunun kuralını söyledin.
Ama sen küçük evlerde söyledin. Küçük ev.
Tamam ben de yeni kural uydurdum. Bana bir daha ok atarsan her bölüm başı altmış dörtlük zümrüt vereceksin. Böyle saçmalık olamaz oğlum. Herkes anayasaya uymak zorunda. Anayasaya bunu ekle. O zaman okey diyeyim. Anayasaya ekle. O evlerde kalan kişi her bölüm başı beş zümrüt verir diye anayasaya ekle. Anayasaya eklemiyorsan ben bunu saymam.
Ne alaka abi, ben yaptım, kalan kalır, kalmayan kalmaz.
Lan kalmıyorum işte, bir kere kaldım, parasını ödedim. Sik kadar ev yapmış. Bak vurdun, her bölüm altmış dörtlük vereceksin. Ben söyledim az önce.
Hayır abi.
Tamam abicim ver şu an. Vurdun bana. Az önce söyledim. Bak bu arada şu an yaptığım benim mantıklı değil. Ben senin yaptığının mantıksız olduğunu anlatmak için sana beni vurduğunda sana her bölüm başı altmış dörtlük ver dedim. Anladın mı? Arkadaşlar vallahi uğraşmayacağım.
Hayır.
Garloş'a anlatmaya çalışmak gerçekten yani cahile laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zor.
<laughs>
Neyse. Ben beş zümrütümü verdim abi. Lan benim otelim bile o kadar lüks müks. Anasını satayım dört demire veriyorum ya. dört demire veriyorum. Bir ara dört demire veriyordum. Şu an galiba kaç elmas mıydı?
Senin otelin bu arada bok gibi.
Lan tamam bok gibi iyi olduğunu iddia etmiyorum ama en azından geldiğinde getirdiğinde kız arkadaşını burada iki kız bir erkek bir kız yatabiliyorsun. Senin evinde sik kadar hiçbir yer yok. Hiç lan.
Ananı sorry sorry sorry.
Aa, yapıya zarar verme.
Bak işte yapıyor.
Sorry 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 sorry.
Yapıya zarar verme. Anayasayı okuyalım. Anayasayı okuyalım.
Hacı, hacı ben yanlışlıkla yaptım. Ee, isteyerek yapmadım. Vallahi kırılacağını düşünmedim.
Tamam ama yan anayasaya bakalım hemen. Yapıya Tamam koy, beni ilgilendirmez ki.
Oğlum hemen koyuyorum.
Anayasaya bakacağım. Ne varmış? Yapıya zarar vermek altmış dört zümrüt.
Tamam ver.
Tamam abi ben yapıyorum şu an. Yapıya zarar vermedim.
Abi öyle bir şey yok. <laughs> Abi öyle bir şey yok. altmış dört zümrütü ver. Ya bak yapmak zorunda değildim bu arada orayı.
Abi ben yaptım.
Yaptın ama.
Bu arada yaptım. Ben oranın kırılacağını düşünmedim.
Ama kardeşim bak yapıya zarar verdim, ben bundan rahatsız oldum.
Ben sadece bak mesela
Ver artık da.
abi niye vereyim boşu boşuna, manyak mısın nesin?
Ya ama kuralları çiğniyor Burak. Oy verelim. Doğru, yapıya verdim mi zarar vermedim. İki kişiyiz. Üç kişiyiz.
Hacı ama yapıya zarar verip bırakmadım ki.
Tamam abi ben
Abi şu an tamamen objektif bir yorum yapacağım.
yap.
Ee, bir kere bu halılar halılar böyle değildi. Ondan dolayı bence ya- yapıya zarar verme.
Heh. Bence de, evet bence de.
Tamam o zaman şu kadar vereyim, kabul et. yirmi yedi tane. Üzerimde bu kadar var.
Abicim niye yirmi yedi ya? Niye yirmi yedi?
Tamam, daha fazla vereceğim.
Bak aa yine zarar verdi. Ha.
Yok şimdi zarar veriyorum. Yap, siz yapın.
Tamam o zaman tamamını ver, tamamını.
Ben zümrütü getiriyorum. Tamam getiriyorum zümrütü.
Tamam tamam getir. İyi, en azından hak, hak etti. Tamam doğru. Gel Burak yardım et lan. Ben buranın nasıl... Bak yine vuruyor beni ya. Ya vurup durma kardeşim, git zümrütümü getir ya.
Getiriyorum getiriyorum. Madem parasını vereceğim tepe tepe bozayım. Biraz daha bozayım hatta ben o otelin.
Tamam. Tamam bozdun hacı zaten. Bir kere daha bozarsan bu sefer bir daha yapıya zarar verme, vermeye girer.
<laughs> Kaç zümrüt eksikti?
Evet buraları da şöyle yapalım. Oldu. yirmi yedi verdin abi.
Ee,
Ee, kaç daha vermen lazım? otuz üç, otuz beş tane daha vermen lazım zümrüt.
tamam getiriyorum. Al kardeş.
Neredesin?
Getiriyorum.
Göremiyorum ki herifi.
Geliyorum oğlum. Şu an evdeyim.
At bakayım. Bakalım. Aynen otuz beş tane daha vermiş.
Al bunları da.
Ha bunları da mı aldın?
Üzerime geldi.
Ha onları da ben koyayım o zaman. Ya da koymayayım. Orası şu an oldu mu olmadı mı bir bakayım. Ha, sen düzeltiyor musun Burak? Hacı dur, şunları da koyman lazım.
Oldu herhalde.
Al şunları da koy. Aynen. Evet ben şimdi gidecek. Evet ben şimdi arkadaşlar gidecektim. Bu bölüm yapacağım şeyi unuttum anasını satayım. Burak bu arada e, arabayı kaç e, zümrüte yaparsın bana?
Ee, abi dürüst olacağım.
Bak şu
Ya- yapılması zor bir araba değil. Sana otuz ikiye kapatırız.
otuz iki zümrüte bana burada B M W yapabilir misin şuraya? Bak bu ara, buraya.
Abi nereye baksın? Şöyle mi baksın?
Bu tarafa baksın bak, bu tarafa. Yani benim şu an baktığım tarafa doğru baksın. Ee, Togg arabasıyla B M W yan yana. Yani böyle karşı karşıya olsun. Çünkü ben biliyorsun B M W bende büyük bir anlam taşıyor. Kaza yaptım. Büyük bir kaza atlattım. Ölüm kaza. Yani ben o araba bir milyon T L'ydi değeri. Ben o arabayı sattım üç yüz bin T L'ye. Sonra gittim bir tane Fiat aldım lan. Fiat Punto aldım. Onun vlogu da gelir arkadaşlar bu arada yakında isterseniz. Oğlum sen niye Garloş her yeri bozuyorsun?
Abi elimde çapa vardı. Yanlışlıkla bozuldu oğlum. Manyak mısın?
Ne bileyim bir tane basarsın, iki tane nasıl basıyorsun? Neyse. Tamam gel o zaman otuz iki veriyorum sana. Hatta gönlümden koptu Burak, gel. otuz beş zümrüt veriyorum abi sana. Bana Bana buraya abi.
Eyvallah.
Bak bu bölüm bayağı karlı ha. dört stack aldı. otuz, otuz beş aldı. Bayağı bir zümrüt oldu ha bak. Buradan buraya baksın. Ben de o arada abi gideyim ne yapayım? Hemen zırhıma dikenler falan basayım arkadaşlar. Dikenler çok önemli. Hiç basmadım daha. Gidelim. Şuradan kitaplarımızı alalım. Birazcık yanıma kitap alıyorum. Zaten dört tane lazım değil mi bana kitap? Aynen dört tane kitap lazım. dört tane dikenler alacağım. Abi şu an bu arada sunucudaki en zengin kişi ben değilim galiba. dört stack oraya verdim. otuz beş oraya verdim. Bende fazla zümrüt kalmadı galiba. Şu an galiba en zengin sen olabilirsin.
Olabilirim.
Ben şimdi dikenleri bulmam lazım. Bu arada verimliliği de almam lazım. Verimlilik beş alıyorum bir tane. Verimlilik beşi çünkü gidip şeyime basacağım. Baltama basacağım abi. Baltama verimlilik beş bastım abi.
Sen daha hala baltana basmadın mı?
Baltam çünkü çok... Baltama basmamıştım çünkü ben hiç e, odun adam akıllı kazmıyordum. Genelde Ali Aslan satın alıyordum. Bundan sonra Ali Aslan satın alamayacağım için gittim bastım. Vallahi verimlilik beş çok önemli. Şimdi gidelim dikenleri bulalım. Dikenler nerede? Dikenleri bulmam lazım. Verimlilik üç bu. Burada dikenler üç olması lazım. Dikenleri üç. Dikenleri üç buldum. bir, iki, üç. Alamıyor muyum lan?
Hacı bir şey diyeceğim hacı.
Ha.
Bu arada dikenleri basmak için en kötü e, zırh başına on beş X P falan istiyor. Bilgin olsun.
Olabilir abi, olabilir. Yani şu an hangisine basabilirsem ona bakacağım zaten. Şu an bir göğsüme basmak istiyorum mesela. Şöyle bir bakıyorum, dikenleri üç. on dokuz istiyormuş. Oha. Dikenleri üç son değil mi?
Evet.
Tamam, dikenleri üç bastım. En azından zırhlığıma bastım. Zaten kaskıma, pantolonuma ve botuma basmam kaç istiyor ona bakacağım. Oha, yirmi yedi istiyormuş. Çünkü botumda tüy düşüşü dört var. Şu anlık basamıyoruz arkadaşlar zaten. Aynen. Ama yine de gidelim. Bir tane daha dikenler alalım. Toplamda dört dikenlerimiz olsun. Şu an iki tane basmadığım var. Bir tane de bastığım var. Bir tane de basmadığım alayım. Dursun yani bende.
Abi sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Ee, benim araba tasarımıma göre bu e, araba yolun ortası böyle tam simetrik olmuyor.
Tamam, simetrik olmasın hacı.
Nasıl diyeyim?
Ee, olmadı bir, bak simetrik olmasını istiyorsan da bir yerden kırp. Anladın mı? Bir tane bloktan bir yerden ya fazla yap ya, tane, ya az yap.
Ya da bir yerden fazla yap.
Simetrik olsun. Bu arada kedi var. Ben kediye bu, bundan versem yer mi ya? Pişmiş yemiyor değil mi? Ya pişmiş yemiyorsa öldürmem lazım hacı bunu benim. Ya da öldürmeyeyim.
Hacı kedi de, ya anayasa var. Daha dün koyduk.
Anayasa değişti değil mi? Artık kediyi öldüremiyoruz.
Evet. Köydeki evcil hayvanları öldüremiyorsun. Hiçbir.
Tamam. Köydeki evcil hayvanları öldüremiyorum. Ama evcil değil o. Köydeki hayvanları öldür.
Evcil olmayan köydeki hayvanları öldüremiyorsun işte. Evet.
Tamam. Hayvanları hiçbir şekilde öldüremiyorum. Tamam, dikenleri üç bir tane daha aldım ben. Bu arada benim ne kadar az zümrütüm kaldı hiç bilmiyorum. Bakacağım ne kadar az zümrütüm kaldı. Çünkü her şeye bastım. Bu arada çapaya verimlilik beş basılır mı Garloş?
Basabilirsin.
Ama ne faydası var mesela?
Hız. Mesela yaprakları hızlı çapalayabiliyorsun. Yaprakları, ağaç yapraklarını çok hızlı.
İyi de zaten yaprakları çok hızlı çapalamıyor mu çapa?
Verimlilik de çok daha hızlı. Çatır çatır.
Anladım hocam. Ya gerek yok ya, ona o kadar da değil. Ben dikenleri üçümü şuraya koyuyorum. Ganimet şurada kalsın. Dikenler üç, dikenler üç, dikenler üç. Bunları level'ım olduğunda yapacağım. Ganimetim de burada kalsın. Abi bu arada bir şey söyleyeyim mi? Garloş.
Ben
Bir şey söyleyeyim. Abi benim bayağı bir az zümrütüm kalmış.
Oy tamam güzel. Benim de ben de şu anda şey kasıyorum.
Bak.
Ağaç kasıyorum. Dağdaki ağaçları kırıyorum. Komple kırıyorum. Şu anda beş tek odunum oldu. Hala da kırmaya devam ediyorum.
Bak.
Biraz daha zümrüt kasacağım.
Sende seksen doksan tane şey vardı değil mi? Zümrüt bloğu.
Evet.
Bak bende ne kadar kaldı biliyor musun? Bende şu an yetmiş dört, seksen iki tane kaldı moruk. seksen iki sadece. Benim yüz elli tane bloğum vardı.
Oo.
yüz elli bloğum vardı. Şu an gitmiş yani.
Evet evet bayağı iyi. Bu arada uyuyabilen uyusun.
Hadi uyuyalım.
Aynen zombiler bastı burayı.
Ben uyuyorum baba. Evet şimdi bakalım arkadaşlar. Burak zaten arabayı yapıyor. Bakalım nasıl bir araba yapıyor. Oğlum bu araba çok geniş olmamış mı Burak?
Abi işte ya böyle yapmak zorundayım.
Bence bir tane daha kırpsan daha iyi olmaz mıydı? Yani
Abi normalde işte e, özü öyle ama işte yolun tam Simetri olsun diye ama istiyorsan
Tam simetri olmasın gel, çünkü şuna bak, Togg arabası da simetrik değil ki. Tam simetrik değil, baktığında Togg arabası da simetrik değil. Tam ortada durmuyor. Aynen tam.
tamam o zaman öyle yapayım.
Aynen aynen yani güzel olsun. Ben B M W'mi çok güzel anmak istiyorum. B M W'm güzel olsun. O kadar para verdim. Şimdi gidip ben de o arada birazcık arkadaşlar buraları hızlandıracağım. Level kasmam lazım ve o arada biraz zümrüt kasmam lazım. Çünkü şu an zümrüt fakiriyim. Bunun farkındayızdır hepimiz. Şu üstümdeki bütün gereksizleri ben bir bırakacağım. Şuraya bir sandık koyuyorum abi. Üstümdeki bütün gereksizleri bırakıyorum. Şöyle bütün gereksizleri bıraktım. Bunlar kalsın yanımda. Şimdi abi yine zümrüt kasılma zamanı. Hem de level kasılalım. O arada Burak benim arabamı yapsın. Yakında Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Bakalım Cumhurbaşkanı olabilecek miyim arkadaşlar? Onu da merak ediyorum. Ya halk beni seviyor abi. Ben köy adına çok fazla faydalı şey yaptım. O yüzden muhtemelen kazanırım. Halka soracağız tabii ki de.
Halk kim?
Halk sen, ben, Burak, Alias, Berra, Jim Carrey. Yani herkes şu an seriye katılmış herkes. Jim Carrey'i bu arada arkadaşlar seriden kovmadık. E, çünkü siz çok sevdiniz. Jim Carrey'i bu arada almayı düşünüyoruz tekrar. Fakat e, birkaç bölüm kendi katılmadı. Gelemediği için biz almadık onu. Yapacak bir şey yok. Ama normalde seriden ben çıkartmadım. Onu da söyleyeyim, Jim Carrey sevenler buradan üzülmesinler. Jim Carrey kendi gelmiyor. Jim Carrey'nin dönmesini istiyorsanız yorumlara hashtag Jim Carrey dön yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, on yedi level oldum arkadaşlar. on yedi level olmaya çalışıyordum zaten. Gideyim hemen dikenler basayım. Ben bu arada iki zırhıma daha dikenler basayım. Sadece botuma basamayacak duruma gelemeyeceğim. Çünkü yirmi yedi level istiyor. Fazla istiyor. Tüy düşüşü olduğu için. Sen de Garloş bütün zırhında var mı?
Dikenler mi?
Haha, bütün zırhında var mı?
Evet var.
Oğlum bu arada bu verimlilik beş şey bayağı etkiliymiş balta. Yanlışlıkla iki tane şeyi kırdım. Tamam, ben dikenlerin iki tanesini yanıma alıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, kaskımı alıyorum. Ee, kaskıma dikenler üç on dokuz istiyormuş lan. Bir dakika, ben nerede hata yaptım? Ben on dokuz istediğini unuttum. on yedi istiyor diye hatırladım da yanlış hatırlamışım demek ki arkadaşlar. Gidelim şuradan biraz daha çevirelim. on dokuz level yapalım o zaman. Sonra gelelim buraya. Biri bana shift'e basarak e, buradan zümrüt al demişti. Arkadaşlar ben zaten shift'e basıyorum. Yani görmüyoruz mu? Şu an shift'e basıyorum farkındaysanız. Yani shift'e basmasam nasıl yapacağım? O kadar da cahil değilim arkadaşlar. Minecraft bilgim var yine. Eskiden oynadık yani. Yani en azından canlı yayınlarda bayağı oynamışızdır. Eskiden izleyenler bilir. Normalde çok iyi bilmiyordum tabii ki de Minecraft'ta ama canlı yayınlarda bayağı oynadığımız için biliyorum. Bak shift'e basarak şu an alıyorum gördüğünüz gibi. Ha, bu arada on dokuz level olmuşum. Kaskımı koyuyorum baba. Dikenler üçümü koydum ve artık kaskımda da dikenler üç var. Bir pantolonuma da bassam yeterli arkadaşlar. Dur, pantolonum için kaç isteyecek? Aynı on dokuz mu isteyecek bakalım. Aynen on dokuz istiyor arkadaşlar. Tamam. Pantolonuma da basarsam bence yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen şuradan ladinlerimi alıyorum. Ladinlerimle hemen hem de zümrüt kasılıyorum arkadaşlar. Bence çok iyi. Evet, bu arada on sekiz level oldum ve on dokuz level olmak üzereyim derken on dokuz level'ımı da oldum arkadaşlar.
Ve biliyorsunuz ki fakirleşmiştim. Birazcık yine zenginleştim. Pantolonumu hemen alıyorum. Ve pantolonuma dikenler üçü bastım abi. Güzel. Sadece botum da yok arkadaşlar. Botu da ilerleyen zamanlarda yaparız. O kadar da önemli değil arkadaşlar. Şu üstümdeki bazı şeyleri yine koyayım buraya. Elmalarımı alayım. Çubukları da şu anlık bırakalım arkadaşlar. Bunları zaten kasılırken yaparız. Şimdi ne kadar servetim kaldığına gidip bir evde bir bakayım. Ondan sonra içimi bir tatmin edeyim. Bir sonraki bölümde botuma da basarım diye düşünüyorum. Her şeyi yavaş yavaş fulluyoruz. Bak çok hızlı kırıyor arkadaşlar. Hop yapıyorum, kırılıyor. Gördünüz mü? Bakalım ne kadar zümrüt bloğumuz var. yirmi iki tane daha yaptım. Evet, şu an kırk tane buradan desen, altmış dört tane buradan desen yüz dört tane zümrüt bloğum var arkadaşlar. Çok da fazla yok. Şimdi gidelim arkadaşlar B M W'mize bakalım. B M W'miz nasıl olacak görelim. Nasıl olmuş onu da bakalım.
Ben de bakacağım.
Gel gel bak.
Bitti mi?
Aa, bitmiş.
Çok minik bir dokunuş.
Minik bir dokunuş mu? Oo, B M W, B M W yalnız. Abi benim amblemi yok ama ama yazmamız lazım tabelayla.
Amblemi var mı?
Ne dokun?
Mu var mı?
Neyi var mı?
Mı?
Mı mı?
Ha.
Lan oğlum yok tabii ki ya.
Gel abi.
Egzozu var ama istersen Garloş gel gir.
Otur abi gel. İçeride oturma yeri var.
Yok, senin için dedim.
Gel Garloş otur, burada vites topuzu var, gel otur.
Senin için dedim hacı onu.
Ya benim için gerek yok. Ben kullandığım araca gidip de egzozuna mı şey yapacağım?
Ya bırak, az bilmiyoruz seni.
Oha! Oturabiliyor musun Burak?
Abi otur diyorum ya gel. Heh.
Oha! Örs de var burada. Oğlum çok iyi lan. Garloş binebiliyorsun.
Tabii tabii.
Binmek paralı ama. Ha, bindi.
Daha söylememiştin.
Ama söyledim sonra bindi. Burak gördün değil mi?
Hayır,
Gördüm abi.
beş zümrüt.
paralı derken bastım mı?
Diyor beş zümrüt.
Tamam, al bir tane altın elma atayım.
Ha olur olur. Altın elma da olur bu arada. Gerçekten güzel bir adaletli bir sistem oldu. B M W'mizi de yaptık arkadaşlar. Gayet iyi. Yani hem B M W var hem TOG var. Şehrimiz yavaş yavaş gelişiyor. Bence gayet güzel. Bu şekilde devam edeceğiz. Genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, video abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu videomu izlemenizi yeni izleyin. Bu videoda gittik Ağrı Dağı'nı yaptık. Ağrı Dağı'nı gittin mutlaka izleyin. Başlangıç o zaten ilerleyen bölümlerde bitireceğiz. Buradan da bütün Minecraft serisini baştan aşağı gidip izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.